Keşif, gözetleme ve istihbarat amacıyla e, askeri olarak sınır güvenliği ya da sivil olarak boru hattı güvenliği, e, enerji nakil hatları güvenliği, tarım, e, orman gibi uygulamaları e, uygulamalarda kullanılan sistemler. Bu sistemler otonom olarak görev yapabiliyorlar. E, sistemlerin temel olarak bileşenleri bir hava aracı, platform, e, bir sensör birimi, e, bu termal ya da e, elektrooptik kamera olabilir. E, yer kontrol istasyonu, yani görevi planladığınız, uçuşu otonom olarak sağladığınız, e, yukarıdaki sensörlerden, platformdaki kameralardan gelen e, görüntüleri e, aşağıda izleyebileceğiniz bir e, istasyon. En önemli birimi de otopilot birimi. Yani bu e, otonom olarak uçuşunu, platformun uçuşunu sağlayan birim. Platformun aklı, sistemin aklı. Ee, biz Lapis olarak bu saydığım tüm alt sistemleri e, birebir burada tasarlıyoruz. E, mekanik, e, yazılım, donanım, elektronik donanım, sistem mühendisliği tasarımı anlamında tamamını e, burada tasarlıyoruz. Bunların entegrasyonunu gerçekleştiriyoruz e, ve ardından e, uçuş testleriyle tüm bu sistemleri birlikte e, kullan, sistemlerin kullanımını burada doğruluyoruz. Bunu biz e, ürünleştirdik. E, şu anda kullanıma hazır. Hatta lojistik anlamında bile tüm ihtiyaçlar düşünüldü. Hızlı bir şekilde e, birimlerinin, alt birimlerinin mekanik olarak değişimi mümkün. E, kuvvetlerimizin kullanımına hazır. Aslında farklı kuvvetlerimizle mevcut sözleşmelerimiz var. E, o kapsamda e, kullanımlarına sunacağız. Umarım memnun kalacaklar ve biz e, devam edeceğiz. Akıl katmaya devam ederek e, Lap altmışımızı e, kullanımı sürdüreceğiz.